Dördüncü test. Türkçesine çeviriyorum. Evet, burada 80 ile gidiliyor. Ben yanlış yapmışım. Gazı bırakın demişim dönüleceği için ama burada hiçbir şey yapmamak gerekiyormuş. Bu hızda yolunuza devam edebilirsiniz. İyi bir genel bakışa sahipsiniz. Hızı azaltmak için bir neden yok. Okay. Burada 30 kilometre hızla gidiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Gazı serbest bırakın. Yani gazdan ayağımızı çekiyoruz. Burada 60 ile gidiyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yol boş. Burada 100'de gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsun. 100'de gidebilirsin. Burada 30. Gazı serbest bırakın. Tehlikeli bir kavşak görünüyor. Burada yani fren şart. Dikkat etmemiz lazım. Burada hiçbir şey yapmıyoruz. Direkt gidebiliriz. Burada gazı serbest bırakın diyor. Yanınızdaki bisiklet olmadan emin olun ve karşıdan gelen aracı yeterli mesafede geçin diyor. Evet, burada kesinlikle fren var. Adam 40'la gidiyor, önüne çıkmış. Burada gazı serbest bırakın diyor. Ben fren demişim, bu yanlış. Gazı azaltmamız yeterli. Burada fren yapmamız şart. Çünkü araç çıkıyor, çıkmış yani. Burada hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Ben cevap vermekte geç kalmışım. Hiçbir şey yapmıyoruz. 30'da burada gidebiliriz. Yani şurada bir de traktör görünüyor arkadan. O biraz beni şaşırttı ama yani yine de hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Burada 50 kilometre hızla gidiyorsun. Bir yolcu çıkıyor ve fren yapman gerekiyor. Burada fren belli zaten, yol kapanmış. Bu da çıkacak önüne. Burada da fren yapacaksın. Gazı serbest bırakıyoruz. Yavaşlayın ve önce durumu değerlendirin diyor. Doğru, burada biraz yavaşlamak gerekiyor gazı bırakıp. Burada fren yapıyoruz. Önde araçlar var. Burada fren yapıyoruz tabii. Bu hızla buradan dönemeyiz. Burada hiçbir şey yapmıyoruz. 40'la gidebiliriz. Burada fren yapıyoruz çünkü iki tane bisikletli geliyor. Evet. Burada fren. Ben gazı serbest bırak demişim. Beyaz otobüs döndüğü için önümüzdeki tüm trafik duruyor. Doğru. Doğru, gazı bırakmak işe yaramaz burada. Fren yapmak lazım. Gazı serbest bırakın diyor. Burada 30'la gidiyorsun.
Burada potansiyel bir tehlike var. Nedir o? Anlamadım. O yüzden bırak gitsin. Virajda önünüzü göremiyorsunuz. Park etmiş araba yüzünden daha çok yolun ortasına gidiyorsunuz. Sizi göremeyen karşıdan gelebilecek olası bir araç yüzünden doğru. Birazcık gazı serbest bırakın diyor. Okey. Burada fren yapıyoruz. Biri önümüze çıkmış doğal olarak. Burada fren yapıyoruz. Çünkü kavşağa yaklaşıyoruz. Burada gazı serbest bırakıyoruz. Bir eşik var. Gazı bırakmanız en iyisi. Eşiğin ne kadar yüksek olduğunu... Tabii ben bu gazı eşiği düşünmeden cevap verdim. Hiçbir şey değil. Ama burada hani ne kadar yüksek olduğunu bilmediğimiz için orada gazı serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Yedek lastiğiniz yok. Böyle sürebilir misiniz? Evet. Zorunlu değilmiş bu. Polis dur tevkasına uymak zorunda mısınız? Tabii ki uymak zorundayız. Buradan hangisi gidiyor? 1, sonra 2. Bisiklet beyaz arabaya yol verir. Beyaz arabanın kimseye yol vermesine gerek yok. O zaman evet. Sürücüler sağdan gelen sürücüye yol vermek zorunda. Sağdan geldiği için. Bu kural önemli. Bir akış yolunu gösteren durum bu. Bu etiketli ilaç kullanabilir misiniz? Evet, bu soru hep çıkıyor. Nelere dikkat alıyorsunuz? Şimdi buradan yol daraldığı için birinin gelip aranıza girdiğinden girebilme ihtimalini düşünmemiz lazım. Kar yağdı, yol vermeniz gerektiğini belirten tabelayı gösterin. Buymuş. Ben de yeni öğrendim. Buradan bırakmanın yolu. Önce 1 gidiyor. Evet. Sonra 2 gidiyor. Sonra 3 gidiyor. Burada tramvay kaptanı, tramvay sürücüsü burada yol vermek zorunda mı diyor size? Yani bu sürücü yol vermek zorunda değil. Onlar öncelikli. Hangi durumda? Sadece doğru durumda. Bunu okumak istedim. İkisinde de böyle bir iz var. Kırmızı kenarlıklı yuvarlak işaret yasak. A1 maksimum 30 kilometre saatten daha hızlı araç kullanamazsınız. Biniş işaretinden sonra maksimum 30 kilometre kare saat hızı çıkabilirsiniz. Şu an 30 kilometre hıza izin verilmiyor. Doğru durum, kare mavi işaret, bilgi işareti A4 tavsiye hızı. Bu işaret bu maksimum hızda araç kullanılmasını tavsiye verir. Bu güvenlidir. Daha hızlı araç kullanmak yasak değildir. Ancak akıllıca değildir. 40 kilometrelik bir hızda araç sürmeye izin verilmektedir. Ancak oynayan çocukların olup olmadığına dikkat etmesi gerekir.
Bu sadece doğru durumda diye bir cevap vardı. Onu işaretledim. Bu mobetin buradan geçmesi doğru mu diyor. Doğru tabii, olabilir. Burada kim önce gidecek? Önce otobüs gidiyor. Sonra 2 gidiyor. Otobüs direkt gidiyor zaten. Ondan sonra 2 gidiyor. 2'nin gitme sebebi de bunun durması. Yani bu en son dişliler olduğu için o en son gidecek. Burada ilk önce 1 gidiyor. Tramvay olduğu için sonra 2 gidiyor. Burada hangi şeritte araç kullanmalısınız diyor. 2'de kullanmalıyız. Tünele girerken nelere dikkat ederiz? Daha az iyi görebiliyorum. Yani görüş mesafeme dikkat edeceğim. Ne yapmalısınız? Hava çok karanlık ve bu yüzden kısa farımı açıyorum. Tünele girmeden önce kısa farımı açıyorum. Burada diyor pazartesi günü 19.30'da buraya park edeceksiniz. Doğru mu diyor. Park diskini yerleştirmeniz gerekiyor mu diyor. Burada hayır cevabı verdim çünkü burada şey var. 18 yazıyor. 18'den kadar ücretli. Ondan sonra burada şey ücretsiz. Bunu yapabilir misiniz diyor. Böyle doğru yapılabilir. Bu çocuk siz çıkacaksınız diyor. Onu beklemeniz gerekiyor mu diyor onun geçmesini. Evet. Bu araç burada böyle doğru mu diyor. Hayır. Kuru bir yol üzerinde frenleme sırasında lastik çok diş bulunmaması sonucu ne olur? Araba dengesiz hale gelebilir. Burada 3 neydi? Buradaki 3 durma mesafesi. Onu sormuş. Burada bunu beklemek zorunda mısınız? Hayır. Küçük mopedleri beklemek zorunda değiliz. Motorda çok fazla motor yağı ve hasarı <laughs> var. Pardon, çok motor fazla yağı var. Burada nedir? Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Götürmeye gidiyorum.
Motorda çok fazla motor yağı var. Hasara neden? Evet, motorda fazla, onun bir şeyi önde bir işareti vardı. O işaretin fazlasını geçmemesi gerekiyor. Geçerse zarar verebiliyor motora. Acemi bir sürücüsünüz ve kanınızda 0.3 promil alkol var. Suç mu? Evet. 0.2 promil, buraya okuyayım. Acemi bir sürücü olarak kanınızda 0.2 promilden fazla alkol bulunan bir aracı sürmeye başladığınız anda suç işlemiş oluyorsunuz. Bir kaza geçirdin. Araçta sadece hasar var. Ne yapıyorsun? Sana kim olduğumu ve plaka numaramın ne olduğunu söyleyeceğim. Ya karşınızdaki kişiye. Yani araçta hasar var. Hani bir can Allah korusun yok. O yüzden bu noktada hani karşı kişiye bilgilerini vermen yeterli oluyor. Ne diyor? Can kaybı yaşanmadıysa bölgeyi terk edebilirsiniz diyor. Aman Allah korusun. Bu resimde en soldaki şeridin adı nedir? Artı şerit. Burası yani son anda çok sıkışık olursa kullanılıyor ekstra. Yanıp sönen ışığı ve sireni olan bir polis trafik arabasının kurallara uyması gerekir mi? Hayır. Bir otostopçu almak için burada durabilir misiniz? Hayır. Bir paketi bırakmak için bu yola girebilir misiniz? Burada şöyle bir uyarı var ama sadece bir paket bırakmak için girebiliyoruz. Burada diyor vazgeçtiniz ve buraya dönebilir misiniz diyor. Hani buraya gire, hayır. Çünkü şuraya geçti, kısa çizgiler bitti ya. Şurada uzun çizgiye girildi. Buradan sonra bu tarafa dönüş yasakmış. Yani Türkiye'de olsa dönülür. <laughs> Ama burada dönmeyelim arkadaşlar. Ya bu kısa çizgilerden sonra dönülmüyor. Uzun çizgi olduğu için. Bu yol işareti ne anlama geliyor? Bu kayma tehlikesi uyarısı anlamına geliyor. Hollandaca gelecekler için Hollandacasını da göstereyim. Waarschuwing voor slipgevaar. Gevaar. Benim Hollandacam da güzel değil ama yani şöyle aklınızda kalabilir hani kayma tehlikesi. Bırakmanın doğru sırası nedir? Bir, bisikletli gidiyor. 2 bu gidiyor. 3 en son bu gidiyor. Burada kırmızı sarı işaret ne anlama geliyor? Bunun bir kamyon olduğunu gösteriyor. Polis tarafından araç kullanmanız yasaklandı. Direksiyon dersi alabiliyor musunuz? Hayır.
Öncelik almasına izin veriliyor mu? Bu soruyu çok anlamadım. Uygulamada diğer yol kullanıcıları size yol vermeleri gerektiği halde yol vermezler. Bu durumda önceliğin uygulamasına izin verilmez. Bu tehlikeli bir duruma neden olabilir. Karayolları trafik... Yani bu soruyu çok anlamadım. Ama yine de cevap vermişim. Yoldaki bu sarı işaret şeritler ne anlama geliyor? 3 tane şerit var burada. Hani 3 tane şerit olmuş. Dikkat edin. Yine de açıklamayı okumak istedim. Yol çalışmaları sırasında yol yüzeyinde geçici trafik işaretleri kullanılmaktadır. Sarı ve turuncu renktedir. Normalde beyaz şeritler artık geçerli değildi. Normalde bu iki şerit ve bir acil durum şeridi bulunur. Sarı çizgiler artık 3 şerit olduğunu gösterir. Geçici trafik işaretlerinde durumun normalden farklı olduğunu dikkate almalısınız. Çoğu zaman şeritler normalden daha dardır. Bu durumda iş yapan kişilerin olabileceğini ve hesaba katmalısınız. Sarı ve turuncu şeritler her zaman tam olarak düz değildir ve yol düzeyi hasar görmüş ve kirlenmiş veya kirlenmiş olabilir. Okey. Yük 0.90 metre çıkış yapar. İşleminde şuna gerek yokmuş arkadaşlar. 1 metrede fazlaysa, hani şu çıkıntı 1 metreden fazlaysa böyle bir şeye ihtiyaç var ama 1 metreden azsa gerek yok. Burada diyor yeterli mesafeyi korumuş musunuz diyor. Korumamış. Dibine kadar girmiş. Bu olmaz. Ekrandaki şu işaret varken araç kullanmaya devam edebilir misiniz? Hayır. Kırmızı ışık dur. Araba kullanma anlamına gelir. Binek araçlar elektronik fren sisteminin uyarı cihazı bir arıza göstermemelidir. Sürüşe başlar başlamaz doğru şekilde trafik yapabilmeniz gerekir. Sorry. Doğru bir şekilde fren yapabilmeniz gerekir. Evet. Bu uyarı varken devam etmiyormuşuz, yola çıkmıyormuşuz arkadaşlar. Bugün bu kadar.